Hepinize merhaba arkadaşlar. Yine bir e, maç önü ve maç sonu beraber programıyla karşınızdayız. E, bu hafta e, ufak bir aksaklık oldu. Maç önü programı yapamadık. E, maç sonu programını da pazar akşamı hızlıca size yetiştirmiştim. En azından iyi ki onu yapmışım ki e, belki o da olamayabilirdi. İyi oldu onu yapmam en azından. E, bu hafta maçlarımızı değerlendireceğiz. E, Fenerbahçe Kasımpaşa şey Kasımpaşa diyorum. Fenerbahçe Antalya maçından hemen sonra çekiyorum videoyu. Ee, hem hafta sonu maçlarını da değineceğiz. Fakat şöyle e, işte Beşiktaş'ın maçını, maç önü programını, maç sonu programını ikisini beraber yapacağız. Ee, hızlıca başlayalım isterseniz. Tabi bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri açarsanız da videolarımız geldikçe hemen e, ufak bir bildirimle haberdar olabilirsiniz. E, Malatya Başak, e, Beşiktaş maçıyla başlayalım. E, Beşiktaş bir sıfır kazandı. Uzun bir aradan sonra Beşiktaş'ı ben e, iyi oynamadan iyi oynamadığını gördüm. İyi oynamayarak kazanmak e, iyi bir şey fakat burada iyi oyunun önemli bir parçası e, eksikti bence. Ofansif orta saha e, oyuncusu olarak, yani daha doğrusu orta saha üçlüsünü Necip Atiba, e, Josef üçlüsünden kurmasıydı. E, oyun kurmakta bayağı bir problem yaşadı Beşiktaş. E, Malatya'nın da bir tık e, ne bileyim mesela Galatasaray maçına göre bir tık daha iyi oynamasından kaynaklı da olabilir. Ama e, bu orta saha biraz bana şeyi gösteriyor. Beşiktaş bu milli araya, zaten o yönde haberler de var. Beşiktaş bu milli araya kendini minimum puan kaybıyla atarak orada bir şeyleri toparlamayı düşünüyor diye düşünüyorum. Çünkü Ghezzal'ın sakatlık dönüşü hala top düzelememiş olması e, takımın üretkenlik açısından şeyini düşürüyor, etkinliğini düşürüyor. E, nasıl desem, mesela Gökhan girdikten sonra e, bir tık daha e, kendini göstermeli diyorduk. Bir tık iyi oynadı bu maç. Fena değildi bence. Atiba'nın soğukkanlılığıyla bir sıfır kazandı. Çok profesyonel bir oyuncu zaten. Yani herkesin takdirini kazanmış bir oyuncu. Kötü oyunla kazanmak e, iyidir. Bazen iyidir. Bu sürekli hale gelmediği sürece e, bazen kötü oynayarak da kazanmak, yani en azından kötü oynarken kazanmak önemlidir. Mensah oyuna girdikten sonra zaten ilk yarıda bir tık daha toparlandı Beşiktaş. Biraz daha e, önde iyi işler yapmaya başladı. Tabii Malatya'yı ben e, dediğim gibi mesela Galatasaray maçına göre çok daha beğendim. Onun da etkisi vardı bu maçta.
Ee, zeminin de tabii biraz problemi hala devam ediyor. Ne kadar e, Gaz işte yine Galatasaray maçına göre daha iyi olsa da zemin, onun problemini de yaşadı biraz Galatasaray, şey Beşiktaş. Yani top bir yerden gidiyor, bir anda yükseliyor, tekrar alçalıyor falan. Enteresan bir zemin vardı. Gö- güzel görünümlü ama güzel olmayan bir zemin vardı. Beşiktaş'ın o maçla ilgili çok fazla konuşulacak bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hızlıca Antep maçına geçeceğim. yirmi dokuzuncu hafta maçını oynayacak Antep'le evinde Beşiktaş. Evinde her zaman daha iyi oynuyor. Zeminin de etkisi var. Ee, önemli eksikler de görünmüyor aslında. Ee, o yüzden Antep'te de mesela Mirallas eksik. Ee, onun önemli bir parça olduğunu düşünüyorum Antep için. Fakat Antep'te işler iyi gitmiyor. Ee, Beşiktaş oyununu mesela Malatya maçına göre yükselmezse ben Malatya maçından daha zor bir maç olacağını düşünüyorum. Evinde tabii her zaman bir adım önde. Oranları da vermeyeceğiz bu hafta. Bundan sonra da vermeyi düşünmüyorum. Biraz iddia şeyine giriyor, tavsiyeye giriyor gibi olduğunu düşündüğüm için artık onu yapmaktan vazgeçtim. Ben size bunları tavsiye olarak söylemiyorum. Ben sadece maçları yorumlamak için iddia oranlarını da yani boş kalmasın, oranları da bilelim diye söylüyorum. Bu hafta dört maçımız var yine. dört maçın da oranları bir tık düşük geldi bana. Bence oranlara göre biraz daha zor maçlar. Bakalım Beşiktaş oyununu yükseltirse Antep maçını kolay kolay geçebilir. Fakat oyun yükselmezse Antep'in kaliteli ayakları var. Mirallas önemli eksik olsa da Antep zorlayabilecek bir rakip. Ee, Ankaragücü Galatasaray maçına geçelim. Ankaragücü iki bir kazandı Galatasaray karşısında. Ee, maçta oyundan çok tabii biliyorsunuz e, maç sonu açıklamaları, tartışmalı pozisyonlar konuşuldu. Ee, benim bu pozisyonlarla ilgili şöyle bir düşüncem var. Mesela Arda'nın pozisyonunu ben hata olarak görüyorum. Şöyle, e, elden ziyade bence Endri Çekici'ydi galiba. Endri Çekici'nin ayağını engelleme olduğu için bence o taraftan dolayı penaltı. Ee, Mustafa Muhammed'in pozisyonuna da yani <clears throat> fazla yükselmek istemiyorum ama buna kırmızı değil diye itiraz etmek bilmiyorum. Galatasaray'ı ben pek böyle itirazlarının haksız yere olduğunu pek düşünmem. Genelde e, doğru zamanda itiraz ederler. Fakat yine zaman zamanlama olarak kötü demeyeceğim de itiraz ettikleri pozisyonlar bence yanlış. E, mesela kimse onu konuşmadı. Falcao'nun bir pozisyonu var maç iki sıfır iken. E, penaltı, bence penaltı o pozisyon. Yani Mesela Sinan Gümüş'ünküne falan penaltı değil demiştim Göztepe maçında, hatırlarsınız. Benzer bir pozisyon fakat şöyle bir fark var. Ee, Ankaragüçlü oyuncu e, topla teması yok. E, Falcao adamın önüne geçerek e, topu kontrolünü almaya çalışırken arkadan yapılan bir itmeyle düşüyor, yerde kalıyor. E, düşüş şekli biraz kötü olduğu için bence hakemleri biraz mimliyorlar, mimleniyorlar bu, bu konuda hakemler açısından. Yedlin'in de ben ileride bu problemi yaşayacağını düşünüyorum. Yedlin'in dikkat etmesi lazım bu düşüşlere. Ee, kötü düşüş bazen insanı şey yapabiliyor. Olan pozisyonu bile verdirtmeyebiliyor. Falcao'nun düşüş şekli kötü ama yine de ne olursa olsun bence o pozisyon penaltı. Ee, o pozisyon işte mesela orada penaltı olup iki bir, iki bir yaka-, yakalasa Galatasaray belki ge-, gol bu kadar da gecikmeyebilirdi. Belki hala kazanma şansı bile olabilirdi. Çünkü maçtan sonra Hikmet Karaman'ın açıklamalarını tamamen katılıyorum. Oyuncu değişiklikleri olana kadar Ankaragücü gayet iyi oynuyordu. Sadece kırmızı karttan değil, kırmızı kart öncesinde de iyi oynuyordu. Ee, giren oyuncular, çıkan oyuncular kadar iyi performans vermeyince Galatasaray'ın e, tabii eforunu da yükseltmesiyle pozisyonlar verdiler. Yani ben Galatasaray açısından şunu düşünüyorum. Mesela Arda defansif anlamda evet iyi işler yapıyor. Ne kadar penaltı yaptırmış olsa da e, Fenerbahçe maçından beri mesela defansif açıdan iyi işler yapıyor. Fakat ileride üretkenlik açısından problem yaşıyor. Geçen haftaki maçta da Galatasaray mesela Erzurum maçını Emre Kılınç ve Mustafa Muhammed sayesinde çözdü. Bir takım oyunu düzgün bir şey yoktu. Mesela Gedson'un bu form grafiğiyle Belhanda'nın neden oynamadığını ben e, sorguluyorum açıkçası. En azından Feghouli'nin yokluğunda. Çünkü Feghouli geldiğinde zaten ben Arda'nın yerine Feghouli'nin gireceğini düşünüyorum. Mesela şöyle olsa, Gedson'un yerine Belhanda oynasa, Arda'nın yerine de Kerem oynasa. Kerem çünkü sadece Onyekuru gibi driblingçi değil de pas alışverişlerini de kaliteli yapabilen bir oyuncu. Girdikten sonra attığı golü de zaten golcülüğü de iyi. E, girdiği maçlarda her zaman etki yapmış bir oyuncu. Neden mesela oynamıyor? Ben anlamış değilim. Kerem neden oynamıyor? Belhanda neden oynamıyor? Pek anlam veremiyorum. Galatasaray e, çok iyi oynamadan yine e, Ankaragücü'nün zaten bu kontra ataklarının etkili olduğunu herkes biliyor. Beşiktaş maçında da mesela ilk yarıda üç sıfırı bile bulabilirdi Ankaragücü. Önemli pozisyonlar kaçırmıştı. Bu tehlikeleri e, iyi çalışması gerekiyordu. Ben mesela işte e, Luyindama olsa Donk'a göre daha e, diri, daha hızlı bir oyuncu olduğu için ben mesela ne, niye Donkçu olduğumu, Donkçu olmadığımı pardon, e, bu maçta daha iyi anlamış oldu insanlar diye düşünüyorum.
Galatasaray'ın hafta sonki maçına geçelim. Pazar günü Sivas'la oynayacak. Yine Beşiktaş maçında söylediğim gibi e, haftanın önemli maçlarından biri. E, Galatasaray bu oyun düzeni oyun olarak yükselmezse, Mustafa Muhammed de eksik çünkü. Mustafa Muhammed'in de olmayışıyla mesela Emre Kılınç'ı çok eleştirdiler maçta. Ee, neden eleştirdiklerini ben pek anlamadım. Yine elinden geleni tek başına yapmaya çalışıyor. Bence gayet iyi oynuyor. Ee, Mustafa Muhammed sadece kötüydü maçta. Pek yoktu maçın içinde. Onyekuru bayağıdır, birkaç maçtır kötü. İşte bu Sivas maçında da böyle olursa e, Sivas'ın çok zorlayacağını düşünüyorum. Galatasaray'ın da zemin problemi olduğunu düşünürsek yine oranına göre, oranlara kendiniz bakabilirsiniz. Oranına göre e, zor bir maç olduğunu düşünüyorum. Tabii evlerinde oldukları için ikisi de tabii ki de favoriler. Fakat e, bu hafta hafta içi oynadıkları maçlara göre daha zor maçlar olacağını garantisini verebilirim yani. Diğer maçımıza geçelim. Kasımpaşa Trabzonspor. Trabzonspor da uzun bir aradan sonra, gerçi Fenerbahçe maçında da hiç iyi oynamadılar. Trabzonspor da hiç iyi bulmadım. iki bir kazanmış olmalarına rağmen Berat'ın formsuzluğu devam ediyordu. Bakasetas'ı işte mesela ben ilk alındığında bahsettiğim şeyler bence bu maçta ortaya çıktı. Oyun sıkıştığında problem çözme açısından etkili olamıyor. İkinci gol nasıl geldi? Bakasetas attı evet ama şöyle Berat'ın öne çıkıp Djaniny'ye çok güzel bir pas atmasıyla sonrasında oluşan karambolle zaten Bakasetas'ın şutlarına kimsenin laf ettiği yok. E, gayet güzel bir vuruşla golü attı ve maçı bitirdi bence. <clears throat> Penaltı pozisyonu için biraz tuhaf bir penaltı tabii. Yerde eline çarpıyor mu çarpmıyor mu tam orasında da emin değilim ama yani çarpma mı şey mi orada da biraz emin değilim. Fakat bu tarz pozisyonların çoğuna penaltı verdikleri için çok da yorumlamak istemiyorum. Bir de e, Trabzon maçına gelmişken peşine de Fenerbahçe maçını konuşacağım için şundan da bahsetmek istiyorum. Valencia'nın pozisyonuna mesela ben o videoyu çekerken Abdullah Avcı'nın konuşmalarını daha duymamıştım. Abdullah Avcı'nın benzettiği mesela işte bir pozisyon var. Rize maçı Fenerbahçe'nin. Ee, ilk hafta maçıydı galiba yanlış hatırlamıyorsam. Evet bence gayet güzel bir benzetme. Mesela Galatasaray'ın ben bu tarz benzetmelerle e, Falcao'nun pozisyonunu şey yapmalarını beklerdim. Mesela Galatasaray'ın e, Antep maçında Ömer Bayram'ın bir penaltısı var. Son dakikalarda iki bir biten maçta. Mesela onu bir örnek göstererek Falcao'ya niye penaltı çalınmadığını örnek göstermesini beklerdim. Bu tarz benzetmelerle örnek gösterdiğiniz zaman çünkü etkisi daha büyük oluyor.
Abdullah Avcı'nın örneği de bence gayet güzel. O dönemlerde tabii yorumculuk yapmasının da bence etkisi var. O maçları hatırlamasında. Ee, güzel bir örnek fakat yüzde yüz aynı pozisyon gibi olduğunu düşünmüyorum. Şöyle ki e, Rize maçında Valencia'yı e, yanlış hatırlamıyorsam Morozyuk Valencia zıplamak isterken önü, e, kolunu yüz boğaz kısmına koyarak Valencia'nın Valencia'yı engellemeye çalışıyor ve topu out'a çıksın diye uğraşıyor. Topla herhangi bir temas etmeden rakibi önlemeye yönelik, topu değil de rakibi önlemeye yönelik bir hareket olduğu için onun mesela yüzde elli bir penaltı tarafındayım orada. Ama mesela Trabzon Fenerbahçe maçındaki Valencia'nın pozisyonunda Valencia topa vuruyor. Ee, geriye doğru sıçrayarak topa vurduğu için de elinin kolunun yüze bir çarpması var Bakasetas'ın. O yüzden orada mesela yüzde elli bir penaltı değilden yana kullanıyorum ben yorumumu. Ama örnek olarak gayet güzel bir örnek tabii. Ee, Abdullah Avcı'nın konuşmaları zaten çok güzel biliyoruz. O yüzden Kasımpaşa maçındaki oyuna gelirsek e, mesela işte Bakasetas çok aksıyor. Fenerbahçe maçında hiç ortada yoktu. Bu maçta da gole kadar e, çok etkinliğini göremedik. Djaniny tam santrafor olmadığı için mesela Trabzon'un ben oradan dolayı problem yaşadığını düşünüyorum. Kasımpaşa da iyi değildi. Vallahi çok yani resmen uykumu getiren bir maçtı. Ne yalan söyleyeyim. Pazartesi günü Trabzon Alanya ile oynayacak. Ee, bu haftanın önemli, en önemli maçlarından biri. Zevkli geçeceğini düşünüyorum. Trabzon'un ben bu iki kötü oyundan sonra bir şeyler yapmaya çalışacağını düşünüyorum. Mesela Bakasetas Alanya'yı tanıyor. Orada etkili olabilir mi? Bence onun maçı bile olabilir. Hiç belli olmaz. Alanya'da çünkü ileride öyle kapanarak oynayan bir takım olmadığı için, topa sahip olan bir takım olduğu için e, Trabzon aslında daha öncelerde bu topu bırakma olayını e, fena yapmamıştı birkaç maçta. Bu maçta öyle oynarlar mı bilmiyorum ama Beşiktaş maçında oynadıkları gibi oynarlarsa e, çok zevkli bir maç olabileceğini düşünüyorum. E, bu maç için favori taraftan ziyade iki tarafın da gol bulmasını bekliyorum. Çok zevkli bir maç bizi bekliyor bence. İki takımın da mesela oynamak istediğini düşündüğümden dolayı e, ileriye çıktığında Alanya gerilerde açık verebildiği için veya tam tersi Trabzon öne çıktığındaki arkadaki boşlukları Alanya'nın çok daha iyi değerlendirebileceği için mesela Başakşehir maçı olsun, Galatasaray'ın kupa maçı olsun Alanya'nın. Ee, onları istinaden iki tarafında e, belki çok gollü bir maç bile bizi bekliyor olabilir. Enteresan bir maç olacağını düşünüyorum. Bu maç için benim düşüncem iki tarafında gol bulması yönünde. Trabzon tabii bu e, İki kötü oyundan sonra iyi oyunla kazanmak isteyecektir. Ama Alanya'da çok zor bir ekip, bunu biliyoruz. Ne olursa olsun oyunundan pek taviz veren bir ekip olmadığı için zor maç diyorum. Bu haftaki zaten maçların hepsi zor diye düşünüyorum. Son olarak Fenerbahçe'ye gelelim. Fenerbahçe Antalya ile bir bir berabere kaldı. Ee, Antalya şöyle, eğer öne geçerse, ki öne geçmeden bile gol atmanız çok zor bir ekip. Bu altı sıfırlık Hatay maçından sonra işler çok değişti. Ee, gol bulma konusunda çok zorlanan bir ta-, zorlayan bir takım. Beşiktaş'a da on kişi kalana kadar, e, çok büyük problem yaratmışlardı. on kişi kaldıktan sonra da o maç bir bir bitmişti. Bu maçı da Fenerbahçe aslında son dakikalarda yine bir iki pozisyon buldu, evet. Ama e, yenilen golde mesela Ozan'ın, ben şöyle düşünüyorum. Caner'in kadro dışı gibi bir durumu var biliyorsunuz. Bence Ozan da o, o kara listeye çok yakın bir yerdeydi zaten. Ee, hem Avrupa Şampiyonası hem Ozan'ı yazın satmak istemelerinden dolayı e, Ozan'a bu kadro dışılık durum yapılmadı fakat e, bence bayağı sınırda. Her an öyle bir karar çıkarsa ben hiç şaşırmam. Ben zaten o zaman da bekliyordum aslında ama bu işte yazın satılma durumları olsun, ne bileyim Avrupa Şampiyonası olsun, e, milli takımlara bazında. O yüzden öyle bir durum çıkmadığını düşünüyorum. Bu maçta bence Ozan çok kötüydü. Yenilen golde bence onun da hatası var. Bence Gökhan'ın da hatası var. Sadece Tisserand'lık bir hata değil bence. Benim gördüğüm öyle. Tabii farklı yorumlayabilir insanlar. Yani ben bu takımda mesela sene başında Ozan kesilemeyecek tek oyuncu derken artık şu an yani Mert Hakan Ozan'ın üzerine çıktıysa tercih olarak Ozan'ın bunu bir sorgulaması lazım. Kendine gelmesi lazım. Ee, bu şekilde devam edemez. Yine e, Fenerbahçe yine bir bireysel gol buldu. Oyun olarak ilk yarıda Fenerbahçe çok kötüydü. İkinci yarıda biraz toparlandı diyebilirim Ozan çıktıktan sonra. Ama gol yine bireysel bir gol geldi. E, Valencia'nın golü. E, bu maç için de çok fazla söylenecek bir şey yok. Cisse'yi Cisse'yi hala neden oynattığını pek anlamıyorum. Kaçırdığı golü herkes görmüştür. O özete de bakarsanız görebilirsiniz. Ee, yani Fenerbahçe'nin dört santraforu da santrafor olarak problem yaşadığını düşündüğüm için e, mesela Fenerbahçe'nin başka bir şeyler denemesi gerektiğini düşünüyorum. Fakat Erol Bulut da her şeyi deneyip sadece şu dört iki üç birden vazgeçmediğini gördüğüm için aslında pek ihtimal de vermiyorum buna.
Çok arada kaldım. Ne diyeceğimi de bilemiyorum. Bir penaltı beklediği bir pozisyon var. Önce hatta penaltı verilen, sonra VAR'dan dönen. Hakem ele çarpmadan dolayı iptal etti. Fakat ben ele çarpmayı ben göremedim. Bilmiyorum. Hani e, ben Veysel'di galiba. Müdahaleye çok odaklandığım için kaçırmış olabilirim. O yüzden el değildi diye iddia etmiyorum tabii. Fakat burada da yine yüzde elli bir penaltı değilden yanayım. Çünkü e, Veysel mesela bir diz çıkarmıyor. Kendisi biraz doğal konumda. E, rakibi önlemeye yönelik bir hani bir ayak sokma, ne bileyim diz sokma, o tarz bir hareket olmadığı için Pelkas'la biraz yani bir tık çarpışma gibi geliyor bana açıkçası. O yüzden ben penaltı yani yüzde elli bir penaltı değil diyeyim. Ee, ona rağmen Fenerbahçe yine de kazanabilirdi. Mesela ben e, Kudryashov, Nando ve Veysel'le biliyorsunuz aslında dörtlü gibi görünen fakat üçlü savunmayla Eren'in de sol bek gibi geri gelerek öyle oynadığını bildiğimiz için neden bunu değiştirdi pek anlamadım. Nando'nun sarı kartı vardı evet ama e, oyuna başka bir stoper girebilirdi belki. Ya da başka bir sol bek tarzı bir oyuncu girip e, yine Kudryashov şey çekilebilirdi. Dörtlüye döndükten sonra çünkü e, pozisyon vermeye başladı. Aslında son dakikalarda Podolski'nin kaçırdığı da evet bir gol var. E, Doğukan'ın yine kötü vurduğu bir top var. Onun haricinde ama verdiği pozisyonlar da var o dönemde. Hele ki bir bire geldikten sonra maç. Mesela Thiam'ın direkten dönen topu var. Sonrasında zaten kaleciye değmesi top aslında Cisse offside'da kalıyor ama işte Cisse'nin kaçırdığı bir pozisyon var. Ne bileyim Ferdi'nin çektiği şut var. Tehlikeli bir şut. Yani şunu anlatmaya çalışıyorum. Üçlüden Antalya pozisyon değişikliği yaptıktan sonra pozisyon verdi. Ee, Ersun Yanal'ı valla ben hiç beğenmediğim bir teknik direktör ama Antalya'da gayet başarılı buluyordum. Hiç beklemiyordum. Zaten e, o dönem videolarım vardı galiba, söylemiştim bunu. Fakat beni şaşırtmaya devam ediyor. E, Fenerbahçe'ye karşı da gayet iyi oynadılar. Fiziki olarak iyilerdi. Fakat e, birkaç atlanan sarı kart haricinde ben hakemin çok fazla oyuna etki ettiğini düşünmüyorum. Birkaç şey var. Mesela Mesut'un sakatlandığı pozisyonda bir sarı kart çıkabilirdi ki e, Fred'in sarısı vardı galiba. Ama e, yani gri bir pozisyon. Sarı verilmediği için de hakemi yerden yere vurmak çok da şey değil. Biraz talihsiz, tam ayağını yere bastığında gelen bir darbeden dolayı Mesut'un ayağı kötü döndü. Vallahi oradan bir çatlak matlak çıkarsa hiç şaşırmam diyorum.
Pazartesi günkü son maça geçelim. Konya Fenerbahçe maçı. Deplasmanda olduğu için Fenerbahçe'yi favori görebilirsiniz tabi. Fakat Konya'da işler biraz karmaşık. İnişli çıkışlı gittikleri için ve ilk maçta Fenerbahçe iki sıfır yendikleri için, gerçi İsmail Kartal vardı o dönem, şu an yok ama e, Fenerbahçe'ye ters gelebilecek kanatlardan içeriye giren bir oyunla, mesela Şenol Güneş'in Beşiktaş'ı gibi, Sergen Yalçın'ın bu Beşiktaş'ını da zaten ben ona biraz benzetiyorum biliyorsunuz. Bu tarz oyunlarla biraz pozisyon bulduğu için Fenerbahçe'yi zorlayabilir. E, valla ilk maçta iki sıfır kaybetmişti galiba Fenerbahçe. Bu maçı da deplasmanda olmasından dolayı tabii bir adım önde diyorum Fenerbahçe ama e, yine çok zor bir maç bizi bekliyor bence. Geçen hafta için nasıl Fenerbahçe, şey, Beşiktaş'ın ve Galatasaray maçlarının kolay geçeceğini söylemiştim. Bu haftalar için tam tersi bence zor geçecek. Bilmiyorum. Ben zor geçeceğim, <laughs> geçecek dedim diye de işler çok daha ters olabilir. Hepsi çok rahat kazanabilir. İzleyip göreceğiz diyorum. Ee, son olarak kapatmadan ufak bir şey daha söyleyeyim. Ee, biliyorsunuz e, yayıncı kuruluşla nasıl dolandırıldım adlı bir video çekmiştim. Onunla ilgili kazanan taraf ben oldum. Ee, bunu söylemek istiyorum size. Bunu aslında başta söyleyecektim fakat atladım biraz. Ee, orayı kazandım. Benim lehime sonuçlandı sonuç. Tüketici haklarına başvurmuştum biliyorsunuz. Benim lehime sonuçlandı. Ee, mutluyum. Hakkınızı arayın diyorum size de. Eğer bir problem yaşıyorsanız üçe beşe üç kuruş beş kuruş demeden hakkınızı ararsanız e, hakkınızı bulursunuz diye düşünüyorum. Videoyu burada bitirelim. E, Pazartesi büyük ihtimal tekrar bir video ile karşınızda oluruz. Görüşmek üzere diyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life.